İlk kez gebe bize geldiğinde düzgün bir anamnez alıyoruz. İlk yapmamız gereken bu. Herhangi bir öyküsü var mı? Daha önce gebeliklerinde bir sorun yaşamış mı eğer gebelik geçirdiyse? Herhangi bir hastalığı var mı? Herhangi bir aile öyküsü var mı? Çünkü bu anamnezde biz gebelikte oluşabilecek riskleri belirlemiş oluyoruz ve gebeyi o şekilde takip ediyoruz. Eğer herhangi bir risk faktörü yoksa, bütün değerleri normalse ilk zamanlar dört haftada bir, daha sonra kontrol aralıklarını sıklaştırarak gebelik sürecini tamamlıyoruz. Ama risk faktörü varsa, örneğin tansiyon öyküsü varsa bir sonraki gebeliğinde beslenmesini ona göre ayarlıyoruz. Kilo alımını ona göre ayarlıyoruz. İlaçlarını ona göre ayarlıyoruz. Bu gebeliğinde de aynı sorunlarla karşılaşmaması için. Gebeliğinde diyabet öyküsü varsa yine aynı şekilde diyetisyen, gerekirse endokrin kontrolü de önererek, yani gebeliğini daha sağlıklı bir şekilde oluşabilecek riskleri minimalize ederek, daha yakın takip ederek sürdürüyoruz.